And all the roads that lead us, they are blinding. And all the light
MÜBİN ORHON bin dokuz yüz yirmi dört yılında İstanbul'da doğar, bin dokuz yüz kırk sekiz yılında iktisat doktorası yapmak üzere Paris'e gider. Savaş sonrası Fransa'sının özgür ortamından etkilenerek resim yapmaya başlar.
to you, but I don't know how. 'Cause maybe you're gonna be the one that saves me. And after all, you're my wonderwall.
MÜBİN ORHON, çağdaş resim sanatımızda önemli bir yere sahiptir. Soyutçu biçim araştırmalarında özgün bir yeri vardır. Orhon'un resimlerine önceleri geometrik soyutlayıcı üslup hakimdir. Sanatçı zamanla lekesel değerlerin ön plana çıktığı bir anlayış benimser. Soyut imgelerden oluşan dinamik lekeler, renk ve kompozisyonla mistik bir derinliğe sahip olur. MÜBİN Orhon'un eserleri Galeri Nev İstanbul'da ilk kez bundan yirmi yıl önce sergilendi. Bu sanatçının Galeri Nev'deki beşinci sergisi. Bu sergisinde sanatçının bin dokuz yüz yetmişlerin ilk yarısından sonra ürettiği kağıt üzerine guaj eserler sunuluyor.
Sergideki eserler monokrom renklerde geniş bir renk yelpazesi sunar. Eserler Orhon'un Bulvar Raspail Atölyesi'nin penceresinden görünen karşı pencerelerin soyutlanmış birer yorumu olarak algılanabilir. Bu soyut manzaralar sanatçının mistik ve dingin bir felsefeye döndüğü, sufizme yaklaştığı olgunluk yıllarına aittir. Eserlerde derin ve yoğun bir kompozisyon anlayışı dikkat çeker.